Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Extra Semih Öztürk Acun Ilıcalı'yı sırtından vurdu. Kovulmasını yediremedi, resti çekti. Son dakika golü geldi. Neler oluyor? T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan hemen sonra ekranlara gelen Ekstra programında yapmış olduğu yorumlarla gündemden düşmek nedir bilmeyen Semih Öztürk'ün son hamlesi Acun Ilıcalı'yı sırtından bıçakladı, yorumlarına neden oldu. Kovulduğu konuşulan Semih Öztürk'ün tek bir paylaşım geldi. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor'da yarışmış olan Semih Öztürk daha sonra Ekstra ve Panorama masasında okkalı yorumlarda bulunmuştu. Sözleriyle kalplerde taht kuran Semih Öztürk'ün yapmış olduğu son paylaşım şok içerisinde bıraktı. Acun Ilıcalı'nın bu paylaşım karşısında çılgına döneceği de belirtilirken, gelen son dakika golü her şeyi yerle bir etti. İşte Semih Öztürk'ten gelen acı ama sert intikam paylaşımı. Kanser tedavi gören Alpay Kazan'ın vefatından sonra Semih Öztürk'ün eşi Kurretülayn Matur, hayat böyle bir şey işte. Bugün varsın, yarın yoksun. Kimsenin hayatını değiştirecek kadar hakkına girmeden, üzmeden, kırmadan yaşamalı insan. Hayatımdaki herkesi affettim. Bir seni affedemedim. İki dudağımın arasından çıkmıyor, helal olsun. Acım, öfkem, kırgınlığım geçmiyor, paylaşımında bulunmuştu. Bu paylaşımın ardından Semih Öztürk ve Acun Ilıcalı arasındaki tüm bağlar kopmuştu. Semih Öztürk'ün bu paylaşımın ardından kovulduğuna dair yorumlar arka arkaya yapılmıştı. Peki, Semih Öztürk şimdi ne yaptı? Survivor Extra programından çıktıktan sonra All Star şampiyonunun profilini ifşa eden Semih Öztürk'e yorumlar gırla geldi. Öztürk, sosyal medya üzerinden, öngörüm bu sene hem sert hem eğlenceli bir arkadaşımız şampiyon olacak. Zenciler için, kardeşler için, abiler için, semti için paylaşımında bulundu. Gündeme bomba gibi düşen bu paylaşımdan sonra Semih Öztürk'ün Avatar Atakan'dan bahsettiğine dair yorumlarda yapıldı. Birçok kişi bu paylaşımla birlikte Acun Ilıcalı'nın sırtından bıçaklandığına dair yorumlarda bulunarak dikkatleri üzerine çekti. Semih Öztürk ise kendisine gelen yorumlara henüz bir açıklama yapmadı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.